Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla e, siparişim olan bir modelin anlatımını yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu şekilde lacivert bir yazmaya butonları kullandım. Müşterimin isteği üzerine e, bilinen bir model anlatımı yapacağım. E, görüntüsü kolay ama birçok püf noktası olan bir model arkadaşlar. Gördüğünüzde anlayacaksınız. E, ve püf noktalarını da öğrendiğinizde gerçekten kolaylıkla yapabileceğiniz bir model olacak. E, yazmam da lacivert bir yazma arkadaşlar. Yani bu beş yüz kırk beşe uyumlu zaten, görüldüğü gibi normal bir lacivert yazma. Evet, oyamızın yapımına geçmeden önce arkadaşlar ipinizin markası ne olursa olsun ipimizin esnekliğini iyicene gerdirerek alalım. Bu size düğümlerinizin kolayca e, kilitlenmesini, e, pırpırlarınızın dönmemesini sağlayacak. Uygulayın, rahatlığını görün. <clears throat> Şimdi şöyle bir modelimiz var arkadaşlar. E, zürafasıyla birlikte üç sıra zürafa gidiyoruz. E, bunun nesi yani püf noktası e, diye soracak olursanız, bu tür zürafalı modellerde ip eklemesi e, zor gelir. Yani e, bir diğer katı gittiğimizde ipimizin fırtıp oradan atacağı için e, bazı püf noktaları var. Onu hemen şu kısacık yerimde anlatmaya çalışacağım. Modelde görünüyor gördüğünüz gibi. E, elimdeki işim son kenardayım. <clears throat> Şu kadarcık yeri ayırdım sizler için. Ee, öncelikle şöyle dediğim gibi zürafalarını yapıyoruz. Ee, bundaki bir püf noktasını söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ben çok sıkı yaptım. İnanılmaz sıkı oldu. Ee, bunu sıkı yapmayın. Seyrek zürafalarla daha güzel olacaktır. Şöyle. Ben çok yaptım. Yani bir nokta bir e, milimetre. O yüzden sizler bir nokta iki de yapabilirsiniz. O aralarda yapabilirsiniz. Yani seyrek zürafa olursa hem daha güzel olacaktır, hem de işiniz kolaylaşacaktır. Benim gibi sıkı yapmak zorunda kalmayacaksınız. Evet. Zürafalarımı ben böyle alttan tek dolama yaptım. Daha kolay ilerlesin diye. <clears throat> Bu şekilde normal bildiğimiz zürafa. Dilerseniz şu şekilde üstten iki dolama da yapabilirsiniz. Bu ipinizin dolanmamasını da sağlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şurayı da bir geçeyim.
E, ip eklememiz nasıl olacak onu göstereceğim ve o ip eklememizi yaptığımız yerin üzerini nasıl yapacağımızı da şu bölgede göstereceğim. Hemen şu ipimizi keselim. Kısa bir alan ama e, faydalı bir e, video olacağını düşünüyorum. Şöyle ipimiz farz edelim ki burada bitti. Ne yapıyoruz? Hemen yeni ipimizi taktık. Şöyle e, eski ipimi önüme aşağıya, yeni ipimi de şöyle sol tarafta dursun. Yani her ikisini aynı yönde de yapabilirsiniz ama ben bu yön, bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Yeni ipim önümde, e, şöyle eski ipim pardon önümde, yeni ipim de şöyle hemen üzerinde olacak şekilde tutuyorum. Buraya ister bir düğüm ister iki düğüm yapın, bu fark etmez. Sapasağlam olacak zaten. Siz bunu bu şekilde ekleme yapıp kestiğinizde bir diğer üst kısmı yaptığımızda bu buradan atacaktır arkadaşlar. Bunun olmaması için ne yapıyoruz gösteriyoruz. Şimdi bunu bu şekilde ekledik ve böylece bırakıp devam ediyoruz yolumuzda. Ta ki dediğim gibi o eklediğimiz yerin sırası geldiğinde uygulamamızı yaptıktan sonra <clears throat> ipimizi keseceğiz. Burada eklememizi yaptık. Farz edelim ki bu kısım burası. Sırası geldiğinde şöyle bir üzerinden geçme işlemi yapacağız ve ip ekleme yeri hiçbir şekilde belli olmayacak arkadaşlar. Çok salkım saçak oldu ama umarım şöyle görünüyordur. <clears throat> Şu iplerimi şöyle sıra geldiğinde tutacağım. Görüntü bozulmasın diye şöyle. Bakalım orada mıyız? Evet, bakın o delikteyiz. Yani ip eklediğimiz gözemedeyiz. Şöyle tutuyorum. Yani bakın şu e, hem üstte hem altta yapmıştık ya. Şu şekilde tutmuş oluyoruz yani burayı da. Şöyle tuttum kulağından. Her ikisini de e, şuradaki zürafaya iğnemin üstüne aldım. Buraya ister iki ister tek alttan dolama yapabilirsiniz. Normal zürafamızı gittik. Bakın kesmiyorum yine. Sonrasında keseceğim. Yandaki zürafamızı da gittik. Çünkü burada kesersem yandaki zürafayı yaptığımda tekrar atacaktı. O yüzden kesmiyorum.
Yani e, ben bir diğer üstünü yaptığımda dahi şu kısmı kesmekten yana değilim. Bir diğer kısmı da bu şekilde köprüler olacak. E, o köprü de buraya denk gelebiliyor. O yüzden e, ipi yaptığımız zaman fırtma olasılığı olduğu için, yani ben elim alışkın olduğu için tabii ki de görüyorum o kısımları. Daha dikkatli geçişler yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle kesebiliriz orayı. İsterseniz kesin, isterseniz kesmeyin. Hani e, bir diğer katta unuturum diyorsanız en son kesin. Şu şekilde. İp ekleme yerleri belli olmuyor. Şurada hani o şekilde görünüyor olabilir ama e, bu köprülerde yapıldığı zaman da sapasağlam bir başlangıç oluyor. Şurayı hemen bitirip siparişimin son alt yolunu yapmış olayım ki birlikte bitirelim. İpimiz bu şekilde alttan tek dolama yaptığımızda dolanabilir arkadaşlar. Bunun tek çaresi şu şekilde ipimizi bırakalım. E, açılmalar da yaşanabilir. Onu da kendi yönüne doğru kıvırarak ipimizi eski haline çevirelim ve gerdirelim tekrar. İpimizi eski haline çevirelim. Sonrasında işlemeye devam edelim arkadaşlar. Tertemiz, sapasağlam işçilik çıkarmış olacağız. Ve son düğümümü bitiriyorum. Bu ekleme noktası kalacak burada. <clears throat> Pardon, dediğim gibi bir tık kısaltayım ki elime dolanmasın. Şöyle köprüleri yaptığımda da o e, ip ekleme yerini buraya gözlemeye kilitleyeceğim ve keseceğim. Gerçekten bu da çok önemli bir püf noktasıydı. Şimdi arkadaşlar e, modelimiz bu. Bilindik bir model. Yıllardır var olan bir model ama dediğim gibi çok püf noktası vardı. E, birincisi dediğimiz gibi seyrek zürafa yapmanız. E, ikincisi de bu ip ekleme yerleri. E, bu ip ekleme e, yerleri sizlere çok lazım olacak. Diğer bu şekilde iki kat gidilen modellerde de merak ediliyordu. Muhakkak işinize yarayacaktır bu bilgiler arkadaşlar. E, şimdi bu ip ekleme ile başlayalım. Şu köprüde nasıl ip eklenir?
Şöyle eski ipimi bir takayım iğneme. Burada bıraktığım ipimi hemen takıyorum. Şöyle ki e, köprümüzü bir tane atlayıp diğerine bir köprü oluşturuyoruz. Şöyle büyük bir U gibi görüntüsü olsun. Yani e, bu seyrek yaptığınızda bu U görüntüsüne gerek kalmıyor. Yani sıkı olduğu için bu şekilde. Ve benim delik ayarım e, bu şekilde olduğu için göz kararımı bu şekilde aldım diyelim. Şimdi bu şekilde ipim burada bitti ve aynen de bu şekilde bırakmam gerekiyor ip ekleme yerimi. Hemen yeni ipimi takıyorum. İğne, <clears throat> iğnemde yirmi altı numara ucu küt bir iğne, etamin iğnesinin en incesi olarak tuhafiyelerden alabilirsiniz arkadaşlar. Markası yok yani, böyle bir etamin iğnesi diye geçiyor. Şimdi ip eklememizi yapalım. Yeni ipim önümde. Şöyle bir tık uzun olsun. Yani şöyle üzerine geçebileceğimiz şekilde. Şuradaki başlangıç noktamıza bir düğüm atalım. Hemen o düğümün yanına bir düğüm attım. Şimdi burayı alabildiğince sık iğne dolduracağım. Sayı e, saymak isterseniz sayın. Ben sayıyordum arkadaşlar. Kırıkkale iğne oyaları ustamın e, tavsiyesi üzerine bu kadar sık iğneli bir model sayılmaz dedi. E, göz kararı tabii ki de şu köprüleri yaptığımız için sayımız hep aynı denk gelecektir. Sık iğneleri sayarsanız da ben saydım, sayım on yedi idi. Benim bu köprüme on yedi tane dolmuştu. Saymazsanız da benim gibi bu şekilde göz kararı doldurun. Deliğinizi düzgün yaparsanız şu köprünüzü dediğim gibi sık iğneler denk gelecektir. Bir tık kaydıralım, hani böyle seyrek bir e, görüntü olmasın diye. Saymadım şu an tabii ki de konuştuğum için. Göz kararı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi doldurdum. Hem yeni ipimi hem de eski ipimi şöyle önümde zaten Buradaki önümdeki ilk zürafaya, dibindeki değil bakın, hemen yandaki ilk zürafaya bir düğümle sıkıştırıyorum onları iyicene düğümle. Ve bunu burada kesebiliriz. Güzel bir sağlam bir ekleme yapmış olduk böylelikle. İşçilikte, yani temiz işçilikte bu ip bağlamaları çok önemli arkadaşlar. O yüzden püf noktalarıdır kesinlikle. Bir tane zürafa gittim bakın. Bir tane zürafa olacak arada, bir tane atlayıp diğerine tekrar köprü oluşturup böyle bir model arkadaşlar. Dantel e, yapanlar bilir. Kanser örneği vardı eskiden. Bu örneğin adını ben kanser örneği koydum. Gerçekten <laughs> sabırla işledim ama benim hatam çok sıkı zürafa yaptım. Sizler bu hataya düşmeyin. Tabii ki de çok güzel duruyor. Yani sıkı zürafada da çok çok güzel duruyor. Zemin benim için her zaman çok önemli. Bu, bu şekilde seyrek e, yaptığınızda da güzel olacaktır ama sıkı zürafayı her zaman seviyorum. Zorluğuna da e, katlandım ama modelin adını kanser koydum arkadaşlar. Dantel e, e, dantelde konulan bir lakap diyelim, yanlış anlaşılmasın. Hastalık ismi olarak görmeyin. Sabırla işlenecek bir model diyelim ve asla da bir daha bundan sipariş yapmam çünkü gerçekten çok yorucuydu. Sık iğne olduğu için parmakları ağrıtıyor gerçekten. Şimdi bu şekilde arkadaşlar köprülerimizi yapıp bitiriyoruz. Sonrasında ip atlamalı şekilde pırpırlarımızı gideceğiz. Bir tane rengimi hemen açıp göstereceğim. İpimizi gerdirmeyi unutmayalım. Şu e, alt zürafaları yaptığınızda isterseniz ütüleyin güzelce. Ondan sonra yapın e, bu köprüleri. Ben ütülemedim. Bakın böyle bir marul görüntüsü olabilir. Yani bu sıkı zürafada. Şöyle hafif zaten bakın çok bir görüntü yok. Zaten elimde de sürekli durduğu için buruşuyor, kırışıyor. Yani şöyle bir görüntü olması normal. Tabii aşırısı değil de şu görüntü normal. Ütülendiğinde zaten yapışıyor. Şimdi ben sağdan sola atlama yöntemi uyguladığım için onu göstereceğim sizlere. İpim ne ara düğüm oldu? Sağdan sola atlama yöntemi, siz yapamazsanız kendi bildiğiniz yöne doğru gidebilirsiniz. Ee, şu şekilde önüme yatırıyorum. Şu arada bıraktığımız bir tane zürafa var ya, oraya.
İpim önümde. Bir düğüm attım. <clears throat> Bu e, pırpırlarımızı da minik yapalım ki şu arada bir şöyle boşluk görünsün diye. Bakın. Minik yapalım. Orayı tam olarak doldurmasın bu pırpırlarımız. Şöyle minnacık olsun. Sık iğneden hallice bir pırpır bu aslında. Şöyle. Yatırmamdaki amaç, yani şu şekilde arkaya doğru da yatırabilirsiniz ama ütülendiğinde ütülemesi kolay oluyor daha doğrusu. Ütülediğimizde böyle hemen şu çerçevenin arkasında kalmış oluyor. O yüzden. Şimdi iki tane atlıyorum. Üçüncüyü şöyle eğdim önüme doğru. Zürafam burada hazır zaten. İğnemi taktım. Diğer ipi iğnemin üstüne atıyorum. İğnedeki ipimi de alttan çevirip geçişimi yapıyorum. Amacım şu atladığımız ipin de üzerine işlemek, sapasağlam pırpırlar oluşturmak. Hem de tek tarafta kırpık oluyor bu. Temiz işçilik bilgisi. Bu bilgileri parayla satıyorlar arkadaşlar. Ben sizlere nacizane gösteriyorum. Ne biliyorsam onu aktarmaya çalışıyorum. Ve bu şekilde inanın ki bir saatte e, dört kenar yazmayı gidebilirsiniz. Tabi eliniz e, pırpırlara alışkınsa. Bu modelin en kolay yanı pırpırları. Yani pırpır yapmayı e, zorlanan arkadaşlarım vardır muhakkak ama el alışkanlığı olanlar beni anlıyordur. Gerçekten. Şu üç zürafa da çok kolay bana göre. En zoru da şu sık iğneler. Sık iğnelerin olduğu kısım kanser. Bu şekilde diyelim arkadaşlar. Sonra temizliyoruz. Diğer rengimizi atıyoruz. Öncelikle bu yaptığımız mavileri şöyle arkayı çevirerek yaptım, pardon. Bakın. Dipte kalan yerleri şöyle sıfır kesiyoruz. Böyle atladığımız yerleri, sonrasında buraları pırpırlarla aynı boyda kesiyoruz. Sağlam bir temiz bir pırpır çalışması oldu. Bakın. Ütülendiğinde de kalıp gibi böyle bir modeliniz olacak sizlerin de. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bol bol sipariş alırsınız diyelim. Ama benim gibi hataya düşüp de sıkı zürafa yapmayın. Yine yineliyorum yani. Ekran görüntüsü alabilirsiniz şu şekilde.
Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Tabii ki de ben kendi yaptığım fiyat bilgisini vermeyeceğim. Çünkü herkesin el emeğinin ücreti aynı değildir. Yani işçiliğe göre artar veya eksilir. Bu benim bile işçiliğimin üzerinde çok çok güzel işçilikleri olan arkadaşlarım var. E, bu benim fiyatımı bile üzerinde istemeleri gayet haklarıdır. Göz nurudur. Çünkü gerçekten ellerim ağrıyor. Bir haftadır bitiremedim. Bir haftayı da geçti daha doğrusu. E, fiyat bilgisi: ortalama bir işçiliğiniz varsa seyrek zürafa e, yapacaksanız, iğneliyorum, kesinlikle seyrek zürafa yapın. E, bu yazmanın fiyatı en az bin beş yüz T L'den başlamalıdır. Yani ortalama bir fiyat bilgisi veriyorum. E, işçiliğiniz güzelse tabii ki de bu fiyatların üzerine, acemiyseniz de bu fiyatların altına yapmalısınız. Bu fiyatların da yarı fiyatı olarak yani yedi yüz sekiz yüz T L'lerden yapabilirsiniz. İşçiliğiniz acemi ise diyelim. <clears throat> E, kendi belirlediğim fiyat bilgileri değil. Kesinlikle bunu da altını çizeyim. Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın oluşturduğu bir piyasa fiyatıdır. Göz nurudur. Eğer çok geliyorsa e, kursa gidip öğrenebilirsiniz veya bu şekilde videolar izleyerek e, kendinizi geliştirip elinizi ilerletip yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve e, yapan herkese kolaylıklar diliyorum. E, benim de bu şekilde güzel videolar e, çekmemi isterseniz bana destek verirseniz izleyip beğenip yorum yapıp ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum. E, yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.